Konuşsam artık.
Merhabalar, merhabalar. Niye bağırıyorum ya?
Çünkü sesin duyulmuyor.
Duyulur duyulur, sen bilmezsin.
Sadece şu ses geliyor. Yani oksijenin %90'ını bitirdik ya.
Ne ya? Alayım mı? 20. Bu da bana verdi.
Ha.
Bunu verdi.
Sakın.
Wolf Pegasus'u verdi. Pegasus da güzel değil mi?
Yok. Ben de canlı yayın yapıyoruz yaz. Ben de yaz. Sıra bende.
Ha, canlı.
Canlı yayın yapıyorum. Ya tabletimi bırak. <laughs>
Canlı. Canlı yapıyorum.
Sen de yaz, AngelsTV yaz. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. AngelsTV bak. Burada yazıyor AngelsTV. Okuyorum. Sahtekar ya bu. Sahtekar. Puh. Kara kopak. Açayım yine de. Ne? Ay.
Ya. Ne oldu anneciğim?
Oha.
Hani memen nerede meme? Hani meme? Bendeki meme değil. Senin memen nerede kuşum?
Ne diyor oğlum? Ne diyor? Ne dedi la bu bana?
Ne dedi?
Damız. <laughs> Damız.
Nasıl?
Bildiğin damız.
Hınzır.
<laughs> Ah damız.
Ben sana ışınlanacağım. Değil mi? Mecburen.
Mecburen. Canlımız niye kimse gelmiyor?
Kimse gelmiyor mu?
Evet. Canlım durdu.
Aa, canlı boş.
Chat durdu.
Hayret.
Hayretler içerisindeyim şu an.
Nasıl boş kız?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Aa, neden böyle oldu?
Ben şok. Kapat birazdan açarım.
Aynen.